Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kenar uzunluklarına göre üçgen çeşitlerine bakmaya çalışacağız. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Bütün kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere eş kenar üçgen denir. Bütün kenar uzunlukları ve açıları birbirinden farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgen. Çeşitli. Kafasına göre takılmış. İki kenar uzunluğu ve iki açısı eşit olan üçgenlere de ikiz kenar üçgen. Sadece iki kenarı eşit, ikiz kenar diyoruz. Tüm kenarları eşit, eş kenar diyoruz. Tüm kenarları farklı, çeşit kenar diyoruz. Bakalım. Şimdi tüm kenar uzunlukları eşit, eş kenar üçgen. O zaman tüm kenar uzunlukları farklı, çeşit kenar üçgen. İki tane kenar uzunluğu eşit, ikiz kenar üçgen. İki tane kenar uzunluğu eşit, ikiz kenar üçgen. Tüm kenar uzunlukları eşit, eş kenar üçgen. Tüm kenar uzunlukları eşit, eş kenar üçgen. Çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar üçgen. Hepsi öyleymiş. Yapacak bir şey yok. Tamam. Tüm kenar uzunlukları eşitse çeşit kenar diyoruz. Eşit, eşit, eşit. O zaman eş kenar. Farklı, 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 çeşit kenar. Eşit, eşit, farklı, ikiz kenar. Eşit, eşit, farklı, ikiz kenar. Çünkü iki tane kenar uzunluğu eşit olduğu için ikiz kenar diyoruz. Tamam. Olayımız bu. Bakalım başka. Devam edelim. Neyle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Ne diyor şimdi? Aşağıdaki geometrik şekillere uygun göre tabloyu dolduralım. A B C üçgeni, B C A üçgeni, C A B üçgeni. Hepsinde çıkılır mı ama ya? Kenar uzunlukları e, A B kenar uzunluğu beş, B C kenar uzunluğu beş, A C A kenar uzunluğu beş. Tamam. Eşkenar üçgen. Tamam. Ee, aynı şekilde isimlendirmeler iki, bir tane daha yapalım. D F, D E F üçgeni, E F D üçgeni ya da F D E üçgeni. Kenar uzunluğu D, D E kenar uzunluğu altı, E F kenar uzunluğu altı, F D kenar uzunluğu on. İkiz kenar üçgen. İki tane kenar eşit olduğu için ikiz kenar üçgen. Tamam. Farklı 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 K L M üçgeni, L M K üçgeni ve M K L üçgeni. Kenar uzunluğları K L kenar uzunluğu iki, K M kenar uzunluğu yedi, L M kenar uzunluğu sekiz. Çeşit kenar üçgen. Birer üçe, ilk üçünü yaptım arkadaşlar. Diğeri de benzer şekilde olduğu için diğerlerini bu şekilde doldurduk. Yani hemen bakalım şöyle. İki kenar uzunluğu eşit olduğu için ikiz kenar. Çeşit kenar, eş kenar. Bu kadar arkadaşlar. Bakıyoruz. Tamam. Yani benim yapabileceğim bir şey yok artık burada yani. Eğer tüm kenar uzunluğları eşitse eş kenar, iki tane kenar uzunluğu eşit, diğeri farklıysa ikiz kenar, tüm kenar uzunluğları farklıysa çeşit kenar diyoruz. Tamam.
Evet, bir sonraki dersimizde de arkadaşlar test altının çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.